Arkadaşlar bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu kesirler. Buraya baktığımızda bu çizgiye kesir çizgisi, A sayısına pay, B sayısına da payda denir. Kesirler üçe ayrılır. Basit kesirler, bileşik kesirler ve tam sayılı kesirler. Basit kesirlere örnek verelim. Payı paydasından küçük olacak. Bakın burada payda kısmı üç, pay kısmı iki. Yani pay kısmı daha küçük. Burada da aynı şekilde e, payda kısmı yedi, pay kısmı dört. Bunlara biz basit kesirler diyoruz. Aklınızda kalma amaçlı şöyle de bir örnek verebiliriz. Mesela iki bölü üç sayısı. Burada e, bir tane dikdörtgenimizi mesela üçe bölmüş olalım. Bunun iki parçasını almak iki bölü üçün bir ifadesidir. Yani ortada bir tane şekil var ve o şeklin bir bölümü alınıyor. Bir bölümü de alınmıyor. Yani bu şekilden kalan bir kısım var. Bunu basit kesir olarak da e, görsel olarak aklınızda tutabilirsiniz. Bileşik kesirlerde ise pay kısmı payda kısmından daha büyüktür veya payı paydasına eşittir. Bunun dışında da tam sayılı kesirler vardır. Aslında tam sayılı kesirler bileşik kesirlerin tam sayılı olarak gösterilmesidir. Örnek vereyim. Şimdi üç bölü iki bir birleşik kesir. Neden? Payı daha büyük. üçü ikiye böldüğümüzde buradan kalan bir olacak. bir tam bu şekilde yazıyoruz. Kalanı üste alıyoruz. Bölüm kısmını da kesirin altına payda yazıyoruz. bir tam bir bölü iki. Tam sayılı kesirdir. Bu tam sayılı kesir de üç bölü iki olan bileşik kesrin tam sayılı olarak yazılmasıdır. Mesela bu kesirimiz tam sayılı bir kesirdir. Bunu bileşik kesire çevirmek için dört ile beşi çarpıyoruz. Daha sonra gelip payı topluyoruz. Artı üç diyoruz. Paydayı da olduğu gibi yazıyoruz. Ne yaptı buradan? dört kere beş yirmi, üç ile topladık yirmi üç ve sonucumuz yirmi üç bölü beş. Birleşik kesir olan yirmi üç bölü beşi de sağlama amaçlı tam sayılı e, kesre çevirelim. yirmi üçü beşe bölüyorum. dört kere beş yirmi. Buradan üç kalıyor. dört tam üç bölü beş. Basit kesirlere örnek veriyorum.
Birleşik kesirlere örnek veriyorum. Tam sayılı kesirler ise birleşik kesirlerin tam sayılı olarak yazılmasıdır. dördü üçe böldüğümüzde bir tam bir bölü üç. Basit kesir, bileşik kesir ve tam sayılı kesir. Şimdi kesirlerde toplama işlemine gelelim. Paydaları eşit ise sadece paylar toplanır. Yani iki ile biri topladım üç. üçü de direkt buraya yazdım. Sonucum bir. Bir örnek daha verelim. bir bölü beş ile üç bölü beşi toplayalım. Yine payları topladım. Paydayı da direkt yazdım. Peki paydaları eşit değilse nasıl toplayacağız? Küçük olan, birim olarak küçük olan paydayı çarparak diğer paydaya eşitleyeceğiz. Bu üç sayısını dokuz sayısına çevirmek için dokuzu üçe böleceğim. dokuzda üç, üç kere olduğu için bu üç sayısıyla ben hem payı hem de paydayı çarpacağım. Böylece paydalarım eşitlenmiş olacak ve toplama işlemini yapabileceğim. üç kere bir, üç, buraya yazıyorum. üç kere üç, dokuz, bunu da buraya yazıyorum. Şimdi artık paydalarım eşitlendiğine göre benim cevabım beş bölü dokuz olacak. Ee, peki bu işlemde toplamayı nasıl yapacağım? Paydaları eşitleyebilmem için ortak bir payda değerine sahip olmam gerekiyor. Ama üçü herhangi bir sayıyla çarpıp dörde ulaşamayacağım için bunları ortak bir paydada eşitlemek için buradaki dördü üç ile buradaki üçü de dört ile çarparak paydalarını eşitleyeceğim. Devam edelim. İlk önce üçü üç ile çarpacağız. dokuz. Daha sonra üçü dört ile çarpacağız. on iki. Yani bu kesrimiz bu hale döndü. Daha sonra artı işaretini yazıyoruz. Devam ediyoruz. dört kere dört ile ikiyi çarpıyoruz. sekiz. Yine bunu dört ile üçü çarpıyoruz. on iki. Artık bakın paydalarımız eşitlendi. Payları olduğu gibi topluyoruz. Paydamızı da yazıyoruz. Şimdi de tam sayılı kesirlerde toplama işlemine bakalım. Tam sayılı kesirlerde toplama yapılması için ilk önce tam sayılı kesirlerin bileşik kesire çevrilmesi gerekiyor. Bunu bileşik kesire çevirelim. iki ile biri çarpalım. iki. bir ile toplayalım. üç. Bunun birleşik kesir olarak yazılması üç bölü iki. Artı işaretimizi koyalım. Şimdi bu tam sayılı kesirimizi birleşik kesire çevirelim. üç kere üç dokuz. iki daha on bir.
bölü üç. Şimdi bundan sonra artık paydaları eşitleyerek toplama işlemi yapabiliriz. Onun dışında arkadaşlar bir tam bir bölü iki olan tam sayılı kesirimizi bir artı bir bölü iki şeklinde de yazabiliriz. Toplama işlemi bitirdikten sonra sıra geldi çarpma işlemine. Şimdi bir tane kesirimizi alalım. Bir tane de herhangi bir sayımızı alalım. Aslında bu sayı altında e, bir olan bir sayıdır. Paylar birbiriyle çarpılır. Paydalar da birbiriyle çarpılır. Sonuç bir ile üçün çarpımı üç, iki ile birin çarpımı da ikidir. Bir tane daha örnek verelim. dört bölü sekizi alalım. Bir de üç bölü dokuzu alalım. Şimdi bunları birbiriyle çarpalım. dört kere üç on iki, dokuz kere sekiz yetmiş iki. Son bir örnek daha verelim. üç bölü iki kesriyle beşi çarpalım. Ne çıkacak? üç kere beş on beş. ikiyi de olduğu gibi yazıyoruz. Çünkü altında görünmeyen bir bir var. Bu iki ile bir de kendi kendine çarpıldı. Şimdi de bölme işlemine geçelim. Mesela bir bölü iki kesriyle üç bölü iki kesrini birbiriyle bölelim. İlk önce bir bölü ikiyi olduğu gibi yazıyoruz. Ana kesrin altında kalan kesir sayısını ters çeviriyoruz. Yani üç bölü iki değil iki bölü üç yapıyoruz ve bu iki kesirin arasına da bir çarpma işlemi uyguluyoruz. Daha sonra bunları çarpıyoruz. Paydaları da birbiriyle çarpıyoruz ve sonucumuz iki bölü altı. Tam sayılı kesirlerde ise çarpma işlemi yapmak için onları da yine bileşik kesirlere çevirmemiz gerekiyor. dört kere üç on iki, iki daha on dört bölü dört çarpı bir kere beş beş, iki daha yedi, yedi çarpı beş, pardon yedi bölü beş. Daha sonra on dört ile yediyi çarpıp buraya yazacağız. dört ile beşi çarpıp da buraya yazacağız ve sonucumuzu bulmuş olacağız. Arkadaşlar şimdi öğrendiklerimizi zor bir soru üzerinde pekiştirelim. Şimdi bu soruda nereden başlayacağız? Bu soruyu nasıl yapacağız? İlk önce burada bir ana kesrimizi bulalım. Ana kesrimiz bu. Yani eşitlik işaretiyle aynı çizgide olan kesir ana kesir. Bunun üstünde kalanlar pay, bunun altında kalanlar da payda. Daha sonra bu işlemde en alt kısımdan başlayarak işlemimizi çözelim. İlk önce şu tam sayılı kesrimizi alalım buraya.
Ve bunu bileşik kesire çevirelim. üç kere iki altı, bir daha yedi. Bu yedi bölü iki yaptı. Daha sonra bu yedi bölü ikiyi alalım. Yerine yerleştirelim. Şimdi çözeceğimiz işlem şurası. Şimdi bunu bu tarafa alıyorum. Şimdi burada bir artı işlemi var. Yani toplama işlemi var. Bir de bir ile yedi bölü ikinin bölümü var. İşlem önceliğinde ne yapıyorduk? Soldan sağa doğru gidiyorduk. Ama bölme toplamadan daha öncelikli olduğu için ilk önce bu işlemi bir yapalım. Bunu buraya alıyorum. Hemen bir ile yedi bölü iki birbirine bölüyorum. Ne yaptım? yedi bölü ikiyi ters çevirdim. iki ile biri çarptım. Sonucum buradan iki bölü yedi. Daha sonra buradan iki bölü yediyi buraya yazıyorum. bir ile topluyorum. yedi kere bir yedi. iki daha dokuz. Burası da dokuz bölü yedi yaptı. Daha sonrasında bulduğum bu işlemi geliyorum buraya yazıyorum. Aynı şekilde devam ediyorum. Şunları alacağım. İlk önce bölme işlemini yapıyorum. bir, dokuz bölü yediyi ters çevirdim. yedi bölü dokuz. Buradan işlemim gene yedi bölü dokuz çıktı. Daha sonra bu yedi bölü dokuz ile bu biri topluyorum. bir artı yedi bölü dokuzdan dokuz kere bir dokuz, yedi daha on altı, on altı bölü dokuz. Şimdi yine on altı bölü dokuzumu alıyorum. Buraya yerine yerleştiriyorum. Aynı şekilde yine bu işlemimi yapacağım. Buraya aldım. biri on altı bölü dokuza bölüyorum. bir çarpı dokuz bölü on altı oldu. Daha sonra bununla da gelip bunu toplayacağım. on altı kere üç kırk sekiz, dokuz daha elli yedi bölü on altı çıktı. Yine geliyorum elli yedi bölü on altımı da soruda olduğu yere yazıyorum. Şimdi artık nihai işlemime gelebilirim. Yine ilk önce bir ile elli yedi bölü on altıyı birbirine bölüyorum. Yani ters çeviriyorum.
Sonucum bu, bölme işlemimin sonucu. Sonra gelip bunu üç ile topluyorum. Şimdi bu on altı ile elli yedi arasında bir sadeleştirme işlemi olsaydı emin olun hemen sadeleştirecektim. Çünkü şimdi üç ile elli yediyi çarpacağız, sonra on altı ile toplayacağız. Arkadaşlar böylece toplamayı, çarpmayı, bölmeyi, e, tam sayılı kesirleri bileşik kesire çevirmeyi hepsini bir soruda çok kolay bir şekilde e, pratik yapma imkanına ulaştık. Kesirler konumuzda kesirlerin e, sıralamasını göstereceğiz şimdi. E, bunu da yaptıktan sonra artık en nihayetinde videomuzun sonuna gelebileceğiz. Şimdi arkadaşlar şu iki kesri alalım. Bakın bunların payları eşit, paydaları farklı. Şimdi bunlardan acaba hangisi daha büyük, hangisi daha küçük? Şimdi yok payı e, eşitse paydası küçük olan şudur, budur, bunları demeyeceğim. Şöyle bir örnekle açıklayayım. Şimdi burada paylar eşit ya. Yani aslında bu biri bir elma olarak düşünün. Şimdi biri gelmiş, biri bir elmayı ikiye bölmüş. Başka birisi gelmiş, aynı elmayı dörde bölmüş. Şimdi hangisi daha büyük olur? Tabii ki bir elmanın ikiye bölümü bir elmanın dörde bölümünden daha büyük olur. Burada da e, dört tane elma olduğunu düşünün. Dört tane elmadan bir parça mı daha büyüktür? Yoksa dört tane elmadan üç parça mı daha büyüktür? Tabii ki burada da e, üç parça bir parçadan daha büyük olacak. Şimdi hemen burada hangisini elma olarak e, düşüneceğiz diyenler çıkabilir. E, payda eşitse paydayı elma olarak düşünün. Pay eşitse payı elma olarak düşünün. Şimdi en alttaki sorumuza bakalım. E, işlemlerimizi bir temize alalım. Burada şimdi bakıyoruz ne paylar birbirine eşit ne de paydalar birbirine eşit. O zaman biz de paydaları eşitleyelim. Bunu dört ile bunu beş ile çarpalım. Geldik dört kere iki sekiz, dört kere beş yirmi, beş kere bir beş, beş kere dört yirmi. Şimdi ne yapıyorduk? Ben bir elmayı yirmiye böldüm. sekiz parçasını aldım. Aynı elmayı yirmiye böldüm. beş parçasını aldım. sekiz parça mı daha büyüktür? beş parça mı? Tabii ki sekiz parça daha büyüktür. Böylece iki bölü beş kesiri büyüktür bir bölü dört kesirinden olacak. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese başarılar dilerim.